Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nebulos i.o oynayacağız. Ben Hamza Ta bilmeyenler için. Az önce arkadaşlar videoyu çektim. İkinciyim şu an. Ölsem mi diye bilmiyorum. Ama öleceğim ya. Ben öldür. Ama birinciye vermem kendimi. Birinciye vermem. Şuna vereceğim ben. Çok tatlı bir çocuğa benziyor. Normalde arkadaşlar vermezdim ama maalesef verdim. Clash of Clash videosu da yapacağım. Yediler ya benim verdiğim adamı. Şimdi arkadaşlar büyümemiz gerek yavaş yavaş. Oyunun amacı bir top olarak doğuyorsunuz. Büyüyorsunuz. Bir buz alalım. Şunu yok edelim. As as as. Desmani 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 desmani. Beyat göster. Desmani. Benim az önce yem verdiğim adam bana yem verdi. What the fleene? Has. Oh. Çok büyüdüler ya adamlar. Lan niye patladık? Fırsat bu fırsat diyenlere yarın BİM'de fırsat var. Birinciyiz beyler. Hem de öyle bir bal vardı ki şu an bende. Şunu ikinci parçamla yiyebilir miyim? Bomba atarak yiyeceğim. Abi çık. Hadi ya öldüreceğim seni. Hadi yem ol bana. Come on. 8100. Mükemmel.
Bir anda arkadaşlar birinci, yani birinci benim vermedim. Bana bakın solda buzlu gibi görünüyor şurada. O işi de ilkte böyle bayağı parçalanmıştı. Ben de gittim adamın yanlarını yedim yedim yedim. Sonra adamı yedim. Sonra da bir tane daha adam yedim. Gördünüz zaten. Mükemmeldi. Bakın arkadaşlar nasıl adam öldürülür. 1 2 3 5. Adam biliyor taktik yapacağını. Şimdi geldik mekana ya. Ne yapacağım lan ben? Lan alın şunu al. As. As. Oha. Oha. Sen bir kenara kardeş. Bir bayrak. Yani küfür etmek istemiyorum. Dead mommy, dead mommy, dead mommy, dead. Şu bombayı ben almam gerek. Bu arada 10.000 olmuşuz. Hedef 20.000. Olur muyuz? Bence olmayız. Çünkü arkadaşlar kimse büyüyemiyor. Biraz AFK bırakacağım. Dım dım dım. Ama ben düşüyorum. Hayır. AFK bırakmayacağım. Biraz büyüsün şunlar. Ya büyüttürmüyorlar ki adamlar ya. Dance mommy, dance mommy, dance mommy. Abi. Gelin gelin yem var. Abi ben o bini bulmam gerek. Ben o bini bulmam gerek. Hop. Hop. Haritanın yarısını gezdik. Hop. Hop. Oy! Bini buldum lan beleşe. Dance mommy, dance mommy, dance mommy, dance. I want to dance, dance mommy, dance mommy, dance mommy, dance mommy. Anasının annen evde mi? Allah annen evde mi? Annen evdeyse adama biraz yem verdim. Büyü büyü kankam. Büyü sonra yiyeyim seni. Dance mommy, dance mommy.
Oy 12.000. Hadi ya. 20.000 olalım bir. Ay imkansız gibi bir şey. Bir bomba atsalar ben 10.000'e düşerim. Yine de bir çabalayalım ya. İnanmak başarmanın yarısıdır derler. Desmommy, Desmommy, <laughs> Desmommy. Aa, 13.500 olduk. Gerçekten büyük bir rakam. Artık bazı yerlerden geçemez olduk. Arkadaşlar bu arada tatildeydim, bayağıdır video atamıyoruz. Gel. Gelmiyor anlamıyor. Hayır. Hayır, onu almam gerek. Hayır, onu almam gerek. Hayır git. Hayır git. Ama adam bildiğin çember kurdu ya. Şimdi küçük olacaktı. Şunlardan nasıl bellemiştim. Yine de biz Desmond'u yapayım. Vaka yapacağım arkadaşlar. Adamsın şu soldaki Polonya bayrağı. Bu arada 830'luk var. Al. I want to baby. I want to baby. I want to baby. Abi. Abi bayağı düştük. Yiyeceğim lan seni Japon. Bu arada 14.000 olmuşuz. Derledim, topladım düşleri. Uçuldum ama ölmedim. Başkan yana. Arkadaşlar benim buradan geçme oranım yüzde kaç? Der misin bana? Şu küçüklerle gidip şey yapacağım ya. Nereden geçeceğim? Oha biz abartı şey olduk. Şunlar azaldı. Oo, güzel yemek. Şu 900'lüğü bulsam 800'e düştü adam ya. Ben sanırım şu arkadaşlar. Deneyelim. Tartışalım. Yok değilmiş. Yine 14.000 olduk ama Allah'tan. Aha geldik. Geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Ve GG bro. Hadi ya. 15.000'e yaklaştık bayağı. 5000 kaldı ya. 5000 ya, 5000. Orada bir binlik daha mı? Das mommy. Das mommy. 17.000 mi? Orada kaç tane adam vardı? Az. 16.000'e düştük. Hayır, 15.000. Hayır abi. Abim çocuğum. 15.000'e de düşmeyiz. Das mommy, das mommy, das. We was cool ama das mommy. Gel gel Allah. Ananı. Hayır. Olamaz sıçmışından kuz günüm birazcık. Ama yok yok yok. 13 bin mi? 13 binli. Biraz saçmaladı oynayacağız. Arada 10 dakika olmuş. Biraz uzun sürebilir. Abim! Zıplayacağım yere geliyor. Öldüreyim arkadaşlar kendimi. Koruyacağım lan ben. Koruyacağım sananlar artık ki. Hadi hadi. Arkadaşlar yani 20.000 imkansız bir şey öbür bölüme gelir. Şu Afganistan, ben şu buzluyu öldürmüştüm. Buzluyu bulup vereceğim eşyalarımı. Ama ben şuna gıcık oldum bak. Hava atıyor. Vay. Bir dakika, Japonya bayrağını öldüreceğim. Bu arada Tokyo 2020 başlıyor arkadaşlar. Tokyo 2020. Şu an parçalanmam hiç umurumda bile değil. Bekle, benim buz kardeşimi buldum. Lan öldürme şu çocuğu. Ye kankam ye. Ye kankam. Ye ye. Lan yesene. Ama arkadaşlar yazık oldu çocuğa. Ay özür dilerim.
Hayır, ben sana yem verdim, ben öldüm mü? Hayır. Ve birinci moment. Arkadaşlar bilerek yok arkadaşlar, bilerek falan ölmedim. Arkadaşlar 20.000 olunmuyor. 18.000 mi ne olmuş en fazla 17.900. Hani bir de adam yok hiç yani. Adam var da hepsi 300'lerde, 200'lerde, 600'lerde. Bir tane iki tane 5 saate bir bin çıkıyor. Ona kadar doluyorsun. Parçalanıyorsun. Yani yarısı gidiyor. Gidip şunları kesim geldi. Arkadaşlar bu kadar. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Öbür bölüm için bir 3-4 like bekliyorum. Abone olun, like atın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Günüm.